Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Ne istesen o. Olabilirsin. Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Bir terslik olursa dene yeniden. Büyük fırtına.
Ha?
Aa, dün geceki fırtınadan haberin var mıydı Harry?
Aa! Evet vardı. Bak ortalığı ne hale getirmiş.
Bütün bahçeyi dağıtıp birbirine katmış.
Ah, hepsi bu kadar da değil Ella. Kulübemin çatısında ay kadar büyük bir delik açmış. Ah, onu onarmam gerekiyor. Ama önce Bayan Berg'ün bahçesini kontrol etsem iyi olur.
Biz de sizinle gelelim.
Benim zavallı küçük bahçem.
Oo, yapmayın, ağlamayın lütfen Bayan Berg.
Zarar gören tüm bitkileri, ay çiçeklerini sökmem gerekiyor. Sonra toprağı çapalayarak çukurlara yeni çiçekler dikmeliyim. Ayrıca cüce tamir edip kuş havuzunu düzenlemeliyim.
Bu işi kolaylıkla hallederiz Bayan Burke.
<laughs>
Ama önce bir plan yapmalıyız. Merhaba sevgili dostlarım. Bildiğiniz gibi korkunç bir fırtına yüzünden gün ışığı bahçeleri çok büyük zarar gördü. Şimdi onları güzelleştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Oh.
Ama bunu nasıl başaracağız?
Bu güzel bir soru Harry. Yapılması gereken işleri aramızda paylaşırsak gün ışığı bahçelerini eskisinden de güzel hale getirebiliriz. Harika.
Biz ne yapabiliriz?
Pekala, Lisa fırtınanın savurduğu yaprakları ve öteberiyi toplayabilir. Lily de kırılıp düşen dalları ve yaprakları temizler. Tamam.
Tamam.
Ve Bay Jackson, siz kulübenizin çatısını tamir edersiniz.
Anlaştık Ella.
Baba, rica etsem parkta kırılan bir şey olup olmadığına bakar mısın?
Sen bunu dert etme.
Peki ben ne yapacağım sevgili kızım? Çünkü zavallı küçük bahçemin şu anki halini görmeye dayanamıyorum.
Görmenize gerek yok Bayan Burke. Harry ile birlikte bahçenizi düzenleyebiliriz. Ne dersin Harry?
Hiç merak etmeyin Bayan Burke. Yapabileceğimiz şeyler konusunda aklımda bir sürü fikir var. Örneğin kocaman bir sulama makinesi yapabiliriz ve biz...
Bahçenin kazılması, çiçek dikimi gibi bahçıvanlık işlerini yapabiliriz Bayan Burke.
Bahçıvanlık mı? Ama ben o işte pek iyi olduğumu sanmıyorum Ella.
Endişelenmene gerek yok.
Ama ben daha önce hiç bahçıvanlık işi yapmadım Ella.
Ne kadar zor olabilir ki Harry?
Sanırım ben imalat işinde daha başarılıyım. Bence bu tür şeylerde Bay Jackson'dan yardım istemelisin.
Bay Jackson mı? Sayende aklıma güzel bir fikir geldi Harry. Sen işe başla. Ben de birazdan dönerim.
Ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Aa.
Merhaba baba. Oo, o ağaç kütüğü çok mu ağır?
Evet, hem de çok ağır, çok.
Haklısın. Bir düşüneyim, belki bir çözüm yolu bulurum. Bay Jackson! Bay Jackson! <laughs> Özür dilerim Bay Jackson. Bence çatınızı bununla onarabilirsiniz.
Oh, bu harika bir şey. Çok zekice.
Teşekkür ederim Bay Jackson.
<laughs>
Sanırım Bayan Burke toprak tırmıklanacak demişti. Aa, nerede kaldın Ella? Burada ne yaptığımı hala bilmiyorum.
Anlaşılan Fufi yeni çatınızdan çok hoşlandı Bay Jackson. <laughs>
Ben de hoşlandım. Sağ ol Ella.
Oo, boya. Sizden biraz boya ödünç alabilir miyim Bay Jackson?
Elbette Ella. İhtiyacın olan ne varsa al.
Sağ olun Bay Jackson.
Sonunda geldin Ella. Bu arada Bayan Burke'ün bahçesinde pek yararlı bir şey.
Merhaba Harry. Çok güzel şeyler yaptığından eminim. Birazdan dönerim.
Ah, umarım öyle olur. Peki şimdi ne yapacağım? Ha? Hmm. Ah, ah, ay.
Babacığım, koca kütüğü buradan çekmek yerine boyasak daha iyi olmaz mı? Böylece onu bank olarak kullanabiliriz.
<laughs> Böyle parlak fikirler nereden aklına geliyor bilmiyorum.
<laughs> Sağ ol baba.
Oh, umarım Harry ve Ella küçük bahçemi düzeltmeyi başarmışlardır. Ella son derece üretken ve zeki bir kız.
Ay. Bayan Burke bu görüntüden pek hoşnut kalmayacak değil mi Gloria? Ah.
Etrafı toplarken bulduğumuz şu öteberilere bakar mısın lütfen? Fırtına her yeri birbirine katmış. Bunlar büyük ihtimalle Bay Jackson'ın kulübesinden uçmuştur. Hemen gidip ona vereyim.
Aa, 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 aa.
Harry, ne oldu burada? Bayan Burke'ün bahçesini güzelleştirmemiz gerekiyordu. Ama sen daha kötü yapmışsın.
Biliyorum Ella, sana bahçıvanlıkta pek iyi olmadığımı söylemiştim. Ayrıca bu işi birlikte yaparız demiştin.
Aa, özür dilerim Harry. Diğerlerine yardım etmekle o kadar meşguldüm ki seni doğru düzgün dinlemedim.
Hı.
Gerçekten çok üzgünüm.
Önemli değil Ella. Önemli olan Bayan Burke'e yardım etmemiz.
Buldum! Daha önce aklına gelen o parlak fikirleri hatırlıyor musun Harry?
Evet. Ha? Aa. <laughs>
<laughs>
Oh.
Yeni bahçenizi görmeye hazır mısınız?
Evet, hazırım. Oh, gözlerime inanamıyorum. Hayatım boyunca gördüğüm en güzel bahçe bu.
Cüceli ve kuş havuzlu sulama makinemi de beğendiniz mi?
Elbette, elbette. Gerçekten beğendim Harry. Oh, oh.
<laughs>